Ay, su çok güzel. Evet. <laughs> Ay. <laughs>
Kızlar. Huhu. Bakın size ne getirdim. Bakın bu bir kaydırak. Bununla denize kayabilirsiniz.
Koş koş koş. Hop hop hop. Uy. <laughs> Wow. <laughs>
Barbie, kızlar uzun zamandır sudalar. Kumda oynamak için bir şeyler getirdiniz mi?
Arabada oyuncaklar olacak. Bir bakabilir misin?
Ha, öyle mi? Tamam Barbie. Muffin, etek. Ah, kumda oynamak için oyuncaklar buradaymış. Kızlar, hadi artık sudan çıkın. Biraz kumda oynayalım.
Ah, ben ördekler için mama hazırlayacağım. Nikole, bana biraz su getirir misin?
Tamam.
Bakın, size çok güzel mama yaptım. <laughs> Aa, bakın orada ne var?
Bunlar botlar.
<laughs> Hoppa! <laughs> Oo!
Peki sen hangisine binmek istersin? Flamingoya mı? Tek boynuzlu ata mı?
Flamingo olsun. Hop. Yuhuu!
Evet arkadaşlar, kızlar sudan çıkınca oyuncaklarımızı toplayıp eve gideceğiz. Onları yıkamayı unutmuyoruz. Bir dahaki sefere plajda neler yapalım? Yorumlara yazın. Görüşürüz.